Merhaba güzel yüreklerim. YouTube kanalıma e, gösterdiğiniz ilgiden dolayı size çok teşekkür ediyorum. yüz kişi olduk, şükürler olsun. Hepinizin varlığına sonsuz şükürler. E, hayatınız neşe, bolluk, bereket içerisinde geçsin dileklerimle başlıyorum. Bugünkü hikayem anlayış cemresi kalbe düşünce. Cemre toprağa, havaya düşünce ve sonra da suya, biliriz ki baharın müjde, müjdecisidir. Kalbinizde bir anlayış ışığı çaktığında bilin ki hayatınızın baharı müjdelenmiştir. Cemre büyük bir gürültü çıkartmaz toprağa düşerken. Anlayış bir anlık sessiz bir sükût gibidir. Ve biraz gözyaşı ve sonra bir hafiflik ve neşe hali. Sonra baharın ilk işareti gösterirler kendilerini. Çiçekler açar, tatlı bir meltem eser, doğa canlanır ve ayaklanır. Biliriz ki bunun arkası yazdır. Ta derinlere inip bastırıp örttüğünüz duygulara merhaba dediğinizde ki bu mutlaka hayatınıza yansıyacaktır. Bununla birlikte, çünkü hayat kalbinizin içinde olanları size gösteren aynadır. Kalbinizin derinliklerinde çalıştığımızda, onun kapılarını açıp pencerelerini havalandırdığımızda bilin ki bütün dünyanın bundan haberi vardır. Sonra yavaş yavaş bir değişim ortaya çıkar. Daha önce olup duranlar artık olmamaya, olmayanlar ise kolayca olmaya başlar. Buradan anlarız ki yeni bir hayat sizi bekliyordur. Siz yeni hayatınızda neleri seçiyorsunuz? Ve bu yeni hayatta seçtiğiniz her neyse iyilikle, güzellikle, rahatlıkla, kolaylıkla olsun. Kalbinizin pencerelerini sevgiye açalım ve sadece sevgi dolsun pencereden içeriye girenler. Kendimizi anlayışa açalım, kendimizi merhamete açalım, kendimizi şefkate açalım ve kendimizi en önemlisi bolluk berekete açalım. Hayatımızda her ne oluyorsa hayrımıza olduğunu bilerek yol alalım. Yaşadığımız her deneyim bize bilgelik katsın. Hepinizi seviyoruz. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, neşe keyifle kalın ve en önemlisi bizi takipte kalın. Seviliyorsunuz güzel canlar.